Herkese merhaba. Bugün Daraplus Yazılım'da cari kart özelliklerine değineceğiz. Aslında bu özellikler az bilinen fakat çok kullanışlı özellikler. Şöyle cari hesap modülünde cari kart açma ve değişikliğe gelelim. Burada carilerimiz bizi listeliyor. Öncelikle aslında bu arama kısmındaki özellikten başlayalım. Sık kullanılanlar özelliği. Şuraya geldiğimizde burada carilerimiz bizi karşılıyor. Alt tarafta gördüğünüz gibi sık kullanılanlar diye bir alan bulunmakta. Mesela diyelim ki bir carimizi seçtik. Çok fazla carimiz var. Carilerimizi bulurken zorlanıyoruz. Bu carimizi sık kullanılanlara eklediğimizde bir tane daha ekleyelim. Buradaki listeye atmış oluyor aslında. Yine bu cari ekranı açtığımızda buradan açtık. Sık kullanılanlarımız görülüyor. Mesela bu carimizi seçtik. Buraya geldi. Yenile dediğimizde carimizi görebiliyoruz. Aslında dediğim gibi az bilinen ama güzel özelliklerden bir tanesi. Zaman kazandıran bir özellik. Bu sık kullanılanlar özelliği böyleydi. Şimdi cari kartımızın içine girip diğer özelliklerimizden devam edelim. Burada analiz kısmına bakalım. Sondan başlayalım. Analiz kısmında aylık analiz bizi karşılamakta. Bu da yine az bilinen ama güzel bir özellik. Burada aylara göre carimizin borç, alacak ve bakiye durumunu görüntüleyebilmekteyiz. Tabii ki bizimki test carisi olduğu için diğer aylar sıfır görüntülenebilmekte. Burada toplam borç, toplam alacak, bakiye gibi seçenekleri de görüntüleyebilmekteyiz. Aylara göre carimizin analizini yapabilmekteyiz. Sonrasında resim kısmı carimize resim girişi, resim ekleyebileceğimiz alan. Not kısmı not giriş ve değişiklik yapabileceğimiz, yeni notlar ekleyebileceğimiz alan. Burada yine önemli özelliklerden bir tanesi fiyat. Mesela bu carimize özel bir fiyatlandırma yapabiliyoruz. Burada daha önce yapmışız mesela. Stok ekle kısmına geldiğimizde bu TP-Link modem ürünümüz 1500 TL'ymiş fiyatı. Biz bu carimize 1400 TL olarak özel fiyatlandırma yapmışız. Veya Posify yazıcı diyelim. Burada 4800 TL bir fiyatı var, satış fiyatı biri. Buraya tıkladığımızda biz bu carimize diyelim ki 4750 TL'den veriyoruz. Bu şekilde özel bir fiyatlandırma yapabiliyoruz. Kaydettikten sonra bu carimize fatura kestiğimizde, bu ürünü stoğumuzu faturaya eklediğimizde eğer bu cari seçiliyse ürünümüz carimize özel fiyatla gelmekte. Aslında bu da çok güzel özelliklerden bir tanesi. Yani bazı carilere özel fiyatlandırma yapabiliyoruz ve bunu tek tek uğraşmak yerine buradan toplu bir şekilde de belirleyebiliyoruz.
Özel fiyatlandırma da bu şekildeydi. Aktar kısmı çift şirket kullanan, yani iki şirket kullananlar için önemli bir özellik. Mesela ikinci bir şirketi oluşturduk. Bu şirketimize bu birinci şirkette kullandığımız carileri aktarmamız gerekiyor. Tek tek elle mi gireceğiz? Tabii ki hayır. Carimizi buradan seçtik. Diyelim ki bu carinin bilgilerini oraya aktarmak istiyoruz. Diğer şirketlere aktar dediğimizde kaç tane şirketimiz varsa burada listelenir zaten. Aktaracağımız şirketi seçip kaydettiğimizde bu carimiz bilgileriyle beraber, kartıyla beraber diğer şirkete de aktarılmış olur. Bu da bir kolaylık sağlıyor bize. Düzen kısmına gelelim. Düzen kısmı ise onda da sondan başlayalım. Mesela biz bu carimizin adres kısmını küçük harflerle yazmışız. Burada büyük harfe çevir diye bir buton koymuşuz. Buna tıkladığımızda carimizde ne kadar bilgi varsa, girdiğimiz küçük harfle girdiğimiz yazı varsa hepsini büyük harfe çevirir. Burada kopyala ve yapıştır seçenekleri var. Kopyala seçeneği carinin bütün bilgilerini, ismini, her şeyini kopyalar. Yapıştır seçeneği de yeni bir cari oluşturduğumuzda oraya yapıştırmamızı sağlar. Burada da kaydet, sil, kaydet, kapat, kapat seçenekleri var. Bir de ekstra yazdır var. Bu carimize yani buradaki menüden bu carimizin ekstresini yazdırabiliyoruz. Raporlar ekranına gitmeden aslında kısaca bu carimizin ekstre raporunu alabiliyoruz. Yazdır ön izle dediğimizde burada carimizin ekstresini görüntüleyebiliyoruz. Bu da bizim rapor ekranımız. Bu şekilde bir kolaylık sağlıyor bize. Özellikler kısmı bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.